Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar PES iki bin yirmi mobil oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar takımım kötü. Bakın göstereyim. Yani daha yeni başladım. Bir top falan açtım. Bir de Ronaldo varmış beleş. Lukaku çıktı arkadaşlar. Bir de şey yirmi beş şey ücretsiz G P ile şey açtım. Yani ücretsiz veriyor ya ilk başta. Onunla bir tane top açtım orta sahadan. Orada da bir tane adam çıktı da adını unuttum. Arkadaşlar bir tane maç yapalım hemen. Şunu online oynuyoruz. Bil, bile karşı değil yani. Evet. Aha. Arkadaşlar ben adımı çılgın yaptım. Fenerbahçeli olduğum için Fenerbahçe. Evet, rakip aranıyor. Bakalım bulabilecek mi? Heh, buldu arkadaşlar. Bağlantı durumu kontrol ediliyor. İyiyse verecek bize. Güncelleniyor. Aha. B G Patum United. Acaba takımı nasıl? O nereden bakılıyordu ki takıma? Ha. Yok bu değil. Neyse arkadaşlar böyle bir girelim. Onun takımına da bakalım. Bizim zaten yedekler yok da. Hadi bakayım. Baskı düğmesine basılı tutun ve aşağı doğru kaydırın. Kalecinizin altında bir ok belirir. Kaleci çıkartma bu da. Hadi bakayım. Bence adamın takımı iyi gelir ya. Ama bizim seviyemize gelecek. Futbol stadyum. Evet. PES yirmi bire başladık. Evet. Doğrudur. Caputo. Bizde Ronaldo var. Aha. Adamın interneti mi kasıyor? Bizimki mi kasıyor? Adamınki kasıyor. Tamam. Faul yaptı. Şöyle pas attım.
Şuraya verdim. Bir tane kurt var. Lan. Ver şuraya. Hadi. Lan Alessandro ya. Ndombele çıkmıştı aynen arkadaşlar. Bu da beleş Ronaldo'yu oynatıyor herhalde. Yok o geçmez kardeşim. Şöyle yapayım. Tamam. Hadi Ronaldo. Geç oğlum. Arkadaşlar donuyor ya. Adamda mı sıkıntı var? Bende mi anlamadım. Ha, bu da beleş Miro'yu oynatıyor. Miro. Aha. Gonzales. Tam Vasilc var. Tam Ndombele var şuraya. Alessandro. Hadi. Lukaku'yu göreceğim. Lukaku kaç oğlum? Lukaku. Lukaku. Lukaku verdi. Şüper. Lan. Kontrol edemedim. Peşinden gittim evet. Doğrudur. Aga be. Olmadım. Şuraya takip ederim. Bekle bekle bekle. Ara pas atacak. Tam vuramadı Allah'tan. Arkadaşlar biraz kasıyorsa yapacak bir şey yok. Cihazdan olabilir. Ekran değiştir. Ekran değiştir. Heh. Şöyle yapıyorum. Hadi bakayım. Pasla. Şuraya ver. Evet koş. Koş Ndombele. Ndombele. Aç ortanı. Vur Lukaku. Yüksek ara pasıymış ya. Koş koş koş. Aha Ronaldo. Tam pas atamadı. Koş. Ver. Lukaku. Al Lukaku. Hep Lukaku yavaş diyor aga bu. Ver. Tamam. Alessandro. Koş. Lukaku. Lukaku. Kimse yok ki aga. Hadi be. Olmadı. Geri. Ronaldo da sekiz giyiyor yedi yerine, bu ne? <clears throat> Tamam. Aha. Abi çok kasıyor. Bu ne? Gidemiyoruz ki arkadaşlar.
Adamın bağlantısı kötü. Ya da benimki kötü. Büyük ihtimal benimki kötü de adamın da olabilir. Ronaldo yaşlandığı için tabii ki koşamıyor kardeşim. Buyur. Ver önüne. Koş. Tamam. Lukaku bekle. Hop. Lan Lukaku geçemedi lan. Neyse arkadaşlar ilk yarı bitti. Hadi bakayım. Bizim zaten şeyimiz yok. Yedeğimiz. Şu sesi biraz kısalım da. Hı. Tamam Lukaku ver abicim. Başla. Bak iki saatte veremiyor. Lan adam değiştir adam. Şş, adam değiştir lan. Heh. Güzel çalım. Gel Ronaldo. Ronaldo iki saatte. Adamın kasıyor herhalde ya. Benimki mi kasıyor ki? Hadi. Ver tamam. Ya lan ver lan artık. Heh. Ya arkadaşım bu ne ya? Tost makinesi ya. Ronaldo nereye gidiyor lan? Uzaya gitti adam. Vur, ver şunu. Tamam koş. Tam taca çıktı Allah'tan. O nereye attım? Oraya atmadım ki ben. Koş. Koşmuyor. Abi oynanmıyor ki, bu ne? Allah'tan dışarı vurdu vallahi.
Ekran değiştir. Şöyle vur. Lukaku indirir onu. Ver pası. Vur Ronaldo. Vur lan. Ha, vuramıyor lan. Bence adamda var. Bir bekliyor zaten ona gelince top. Ya bende de olabilir. Dal şuna dal. Tamam. İyi. Defans yaptık Allah'tan. Ronaldo verdi. Lan lan lan. Tamam, Allah'tan vuramadı. Şuraya attım yine, Lukaku indirir onu zaten. Ndombele'ye mi attım? Tamam. Abi. Tam. Lan Ronaldo niye atlıyor onun yere? Adam yere atladı resmen. Bak. Tamam. Süper ver. Tamam. Lukaku. Lukaku dön artık. Hadi. Ronaldo. Aç be ya. Korner değil mi hocam? Yok. Pas mı atacak? Pas attı. Vallahi pas attı. Lukaku koş. Ye onu. Hadi be. Bizde o. Tamam. Ver. Süper koş geri. Tamam. Lukaku'nun önüne değilmiş. Tamam. Ya çok gittin. Tamam, devam devam devam. Lukaku. Vur Lukaku. Lukaku. Abi Lukaku ya. Niye vurmadın? Dur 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 dur. Tamam, bir şey olmaz ondan. Maç bitti aga. Abi Lukaku ya. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük böyle olsun. Belki benim internetimdendi o. Neyse arkadaşlar, e, sonra daha çok PES istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolara görüşmek üzere. Bay bay. Bye.